Tolga'yı bir kedi yavrusu gibi Amerikan gümrüğüne bırakmanız daha yani bir fikirdi.
Yok ya, ben kimseyi bir yere bırakmadım.
Vallahi belli ki birileri bırakmış. Bakın haberler her yerde.
Ha, haberlerim mi çıkmış? İyi işte, Türkiye bir pislikten kurtuldu be. De bakalım bunun Suudi'ye yansımaları nasıl olacak?
Ben bu kadar inatçı bir kadın görmedim. Belki yirmi çeşit uzlaşma önerisi sunduk. Nuh diyor, peygamber demiyor kadın. Galiba bu gidişle çocuk iyileşince kolundan tutup götürecek. Biz de öyle arkasından bakıp kalacağız.
Yok ya, öyle olmaz. Yani bir şekilde bir çözüm yolu bulmamız lazım bizim.
Canım merhaba. Hoş geldiniz Alp Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim. Sude'nin yanından geliyorum. Neler oldu neler. Tolga tutuklanmış. Mehdi geldi esti gürledi. Selena'yı beni tehdit etti. Sana da çok selamlarını söyledi.
Aleykümselam da. O şimdi oğluna güzel bir avukat bulmakla ilgilensin. Beni kafaya takacağına. Daha onların başına neler gelecek, sen daha dur.
Sude nasıl?
Ne yapsın çocuk çok öfkeli. Selena'ya çok kötü davranıyor. Selena da benim ona öğrettiğimi düşünüyor. O yüzden e, bir daha Sude'nin yanına gelemezsin dedi. Kızı göremezsin dedi. Bayağı köşeye sıkıştık yani. Ben çok kötüyüm Sinan. Vallahi ne yapacağımı bilmiyorum.
Ya yok, öyle olmaz. Sakin olacağız. Böyle durumlarda, böyle savaşlarda sakin kalan kazanır. Biz de sakin kalacağız. Sen şimdi boş ver bunu. Akşama mangal yapıyoruz ya. Ben sana onu söyleyemedim. Ablamlar aradı, onlar et alıyorlarmış. Emre ile konuştuk. Fulya zeytinyağlı falan bir şeyler yapmış. Ya senin hiçbir şey yapmana gerek yok. Biz tabakları koyacağız, oturacağız.
Ay çok yorgunum zaten. İyi misafir gibi takılacağım yani.
Aynen. Aynen.
Ben müsaadenizi rica edeceğim.
Aa vallahi bırakmayız. Ben şimdi size içecek bir şeyler getireyim.
Aslında güzel olur. Evde yalnızım. Meltem Amsterdam'a gitti. Sahra da yok. Sahra olmayınca ev çok sessiz olacak.
Ne alışverişe mi gitti?
Yani kesin eli boş dönmeyecek de. Yani gezinin amacı araştırma, inceleme. Bir çocuk yuvası açıyor Meltem. Oradaki yuvaları inceleyecek.
Aa. İyiymiş. Tamam geliyorum ben hemen.
Oo, ne güzel şeyler bunlar. Ev yemeklerine hasretim.
Aa, Meltem Hanım mutfağa girmiyor mu?
kırk yılda bir.
Hmm. Meltem Hanım anaokulu açacakmış. Şu anda Amsterdam'daymış iş gezisi olarak.
Şanslı kadın. Benimki Amerika'ya gidiyor, bana oradan bildiriyor mesajla.
Ah, yakalandınız. Biliyordum siz götürdünüz o pisliği.
Evet evet biz götürdük ya. Vallahi benim şu hayatta yaptığım en keyifli yolculuktu.
Evet. Buyurun etlerden alın.
Biraz çiğ ama.
Çiğ mi? Abi sen daha fazla pişsin istiyorsan gel ben sana bunları köz vereyim, sen onları ye ya.
Hay
Etleri mundar etmeyelim, yazıktır, günahtır.
Hayvan ölmemiş Sinan.
Haddimi aşmak istemem ama mangalın bir kuralı vardır. Ev sahibinin borusu öter.
Hı.
O kadar. Bitti.
Ya Zeynep, bu Ayşe Hanım evine mi gitti?
Allah Allah, niye evine gitsin? Sen de taktın kadına ha.
Takıldı takıldı, plak takıldı.
Aa.
Bunda öyle. Takıl zız yapıyor. <laughs> Çizgiyi aşamıyor yani, anladın mı?
Ya ne dedim ben şimdi canım, Allah Allah. Göremeyince sordum.
Peki Zeynep abla, şimdi Ayşe Hanım artık siz mi bakacaksınız?
Oo.
Yani şimdi onun maaşı da yok ki. Siz mi maaş vereceksiniz ama sizin çocuk bakıcısına da ihtiyacınız yok ki.
Bak, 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 bak görüyor musun? İşte tek meraklı ben değilim.
Ay ne gülüyorsunuz canım? Sordum sadece.
Sude'nin fonundan güzel bir tazminat ödendi Ayşe Hanım'a. Emekli maaşı da var. Ayrıca mülkleri var Ayşe Hanım'ın. Yani endişe edecek bir şey yok. Gayet rahat bir hayat sürdürebilir.
Aa bak bak sen kirli çıkıyor ya. Hiç söylüyor mu? Sanki bizim onun parasında filan gözümüz var. Allah Allah.
Ya münevver, münevver.
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.